Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Car Parking oynayacağız. Kanalıma yeni bir oyun atmak istedim arkadaşlar. Bugün Car Parking oyununu oynayacağız. Eğer beğenirseniz devamı gelecek arkadaşlar. Bir seri yapacağız. Bugün Kurtlar Vadisi'ndeki Süleyman Çakır karakteri olarak serverlara gireceğim. Bakalım insanların tepkileri neler olacak. Sizden ricam arkadaşlar, vaktinizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim o zaman arkadaşlar. Bu arada bu videoya 5 like atın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Öncelikle bir Süleyman Çakır yapalım arkadaşlar adımızı. Oyunu bir haftadır oynuyorum arkadaşlar. Çakır yazacağım arkadaşlar. Zaten sığmıyor Süleyman Çakır. Çakır yazacağım direkt. Oyunu bir haftadır oynuyorum arkadaşlar. Bayağı para yaptım. Para hilesi değilim kesinlikle. Arabaları gördünüz. Bir haftadır aldım. Satın aldım. Bir şey yaptım. Bugün Süleyman Çakır'a en uygun bir arabayı almamız lazım arkadaşlar. Arabaların baştan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bazılarını aldım. Bazılarını kendim yaptım arabaları. Şu arabayı göstereyim. Güzel bir araba seçmemiz lazım arkadaşlar bugün. Bu arabayı seçsem oldu aslında ama ağır bir araba arkadaşlar. Öyle gitmek istemiyorum. Jeep var. Bayağı bir araba var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Süleyman Çakır olarak güzel bir video yapacağımızı düşünüyorum. Ben şu arabayla gireceğim arkadaşlar. Jeep olarak. Mafyaydı işte. Tamam arkadaşlar, ben bu arabayla giriyorum. Sizden ricam gerçekten ne olur videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi server'a gireceğiz. Süleyman Çakır gibi davranacağız arkadaşlar. Beni eklemeyi unutmayın bu arada. ID'm burada arkadaşlar. 5000 kişi var oyunda. Girelim rastgele serverlara. Arkadaşlar gerçekten izlenmelerim düşük. Abonem de düşük. Ne olur abone olursanız teşekkür ederim. Car Parking serisi yapacağız arkadaşlar. Yani bundan sonra Polat Alemdar da gelir mi bilmiyorum. Bu Süleyman Çakır videosu olacak arkadaşlar. Bundan sonra aynısını Polat Alemdar ismi yazarak da yaparım. Hı, güzeldi araba. Arabaya ne olduysa anlamadım. Şimdi arabayı bir yakınlaştıralım. Bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle sürelim güzelce. Niye kasıyor biraz anlamadım. Kasmaz normalde. Ama neden böyle anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu kenara bir yere çekelim arkadaşlar arabamızı. Sonra başlayalım. Süleyman Çakır olmaya. Şuraya çekelim arkadaşlar. Durduralım arabayı. Araba atmayın arkadaşlar. Araba atmayın. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Daha önce yazıları hazırladım. Bakalım ne olacak bugün. Merak ediyorum. Süleyman Çakır olarak davranacağız arkadaşlar. Süleyman Çakır olarak yazılarımızı yazacağız. Şimdi arkadaşlar ben Süleyman Çakır'ım diyeceğim arkadaşlar. İlk önce şunu yazalım. Bak şöyle şunu sevmiyorum ya. Yazı yazıyoruz, hemen üstüne yazı yazıyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu iyi bir şekilde onları inandırmam lazım. Şu yazıları da yazalım. Biz Süleyman Çakır'ız oğlum. Azdan az, çoktan çok gider.
Azdan az, çoktan çok gider.
Süleyman Çakır gibi konuşmaya başladık. Selamünaleyküm kardeşlerim yazdım arkadaşlar. Kim cevap verecek? Bir daha yazalım da biz en iyisi. Yazdım ve şimdi bekleyeceğim arkadaşlar. Yazın burada. Heh, hemen yazalım. 1, 2, 3. Bastım. Şimdi arkadaşlar diğer sözlerimizi yazalım. Ben Süleyman Çakır, Namıdiğer İstanbul Sefiri yazacağım arkadaşlar. Ben Süleyman Çakır. Arkadaş yazmayın işte. Ben Süleyman Çakır, Namıdiğer İstanbul Sefiri yazdım arkadaşlar. Şimdi insanlar ne diyecek bakalım. Arabam da iyi bu arada ha, Mercedes. Vurduk biraz ama olsun. Ben Süleyman Çakır, Namıdiğer İstanbul Sefiri yazdım arkadaşlar. Bakalım ne yazacaklar. Karşılık verecek misiniz? Odada kaç kişi var bu arada? O oda dolu. Tamam. Oda dolu bayağı. Şunlar bot galiba ya, player'lar. Ya da insan, gerçek insan mı bilmiyorum. Ganja, tamirci, Presto, hay isim yazmamış. Player, player, usta, Kadir, Erdim, Berna, iki kat para. Kaç para diyor. Kaç parasını, maç parasını bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ha dur dur. Para yazdıklarına göre bir dakika ben ne yazacağımı biliyorum arkadaşlar. Şimdi siz göreceksiniz. Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Bugün Süleyman Çakır olduk güzel güzel. Biraz da arabamızı sürelim. Hı. Güzel güzel Car Parking'de parodiler de gelir arkadaşlar. Parodi de yaparız. Kurtlar Vadisi parodisi. Tabii bunun için like atmanız lazım arkadaşlar. Bu ilk Car Parking videom. Brawl Stars'ta atacağım. İyi vurmadık. Bunları yazılarımızı tekrardan yazalım. Bir de bağış mı yapıyorsunuz lan çakal? Yapıyorsunuz yazayım şuraya bir dakika. Ya bir de bağış mı yapıyorsunuz yazıyorum, cevap vermiyorlar ya. Ben Namıdiğer İstanbul Sefiriyim. Abi adam dönmüş, ters dönmüş. Şimdi bu arada etrafımda bayağı ses var arkadaşlar. Nasıl sessiz bir yere geçsem de ses var. Onları artık duymuyorum. Bir şey olmaz. Kabul etmeyeceğim araba teklifini. Şu bir hafta içinde arkadaşlar Car Parking'deki şu dolandırılmayı falan öğrendim. Yani öğrendim derken ben dolandırmıyorum. Şu böyle araba atıyorlar, yanlışlıkla kabul ede tıklıyorsun, arabanız gidiyormuş, takas oluyormuş, yani değişik değişik şeyler. Paranız gidiyor. Onları öğrendim. Sorun ne abi diyor, bir dakika.
Ben Süleyman Çakır'ım arkadaşım. Ben sorun morun bilmem. Kim gönderdi lan sizi bu odaya?
Kim gönderdi lan sizi buraya?
Böyle yazdım. Bakalım ne cevap verecekler. Bunlar da hep araba konuşuyor arkadaşlar. Diğer serverlara geçeceğim ya artık, yeter. Tınlamıyorlar ya. Neyse biz bir dışarı çıkalım. Heh. Neredeyiz şu anda? Bunlar en çok nerede arkadaşlar? Bunlar en çok nerede? Neresinde? Tamirci. Tamirciye gidelim. GTA gibi yapmışlar bu arada ha şurayı. Şurayı GTA gibi yapmışlar. Böyle tıklıyorsun, basıveriyorsun böyle haritayı. Ulan burada bir şey bağışlayacak varsa benim.
Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım.
Yazdım arkadaşlar. Nasıl döndü ya arkadaş?
Al kırdım kırdım.
Arkadaşlar bunlar tınlamayacak beni. Ben bunu anladım. Ben çıkacağım bu serverdan. Bunlar tınlamayacak beni. Zaten pardon. Bunlar arkadaşlar bakayım. Zaten bunlar bot arkadaşlar. Bir dakika, bu değil. Şunlar bot player'lar. Onu da anladım yani. Bunu anladım. Bir daha bir yazayım da ondan sonra çıkacağım arkadaşlar. Video uzatmak istemiyorum. Diğer serverlara da girmek istiyorum çünkü. Attım bastım. Ben SÜLEYMAN ÇAKIR Namder İstanbul seferi. Yazmazlarsa, cevap vermezlerse ben çıkacağım arkadaşlar. Yine aynı haritaya ama başka serverlara gireceğim. Daha oyunda 5000 kişi vardı ya. Bakalım online'da kaç kişi var şu anda? 5000. Hala 5000. Güzel güzel bir sürü kişi var arkadaşlar. Güzel. Biz bugün bayağı bir kişiyi kandırırız SÜLEYMAN ÇAKIR olarak. Bu arada ekleyin arkadaşlar, bir konvoy falan yaparız. Arda yok mu? Bir dakika, bunlar bot mu? Ya burada da bot var sanki ya. Bunlar bot mu arkadaşlar ya? Videoyu görürseniz yorumlara yazın yani. Bot mu bunlar? Player'lar. Şunlar bot değil mi? Nas falan. Bunları biliyorum da o bot mu anlamadım. Yazalım. SÜLEYMAN ÇAKIR olarak bir şeyler sallayalım şuraya ortaya. Bu arada ilk Çakır yazmayı ben buldum arkadaşlar. Bir haftadır ben Çakır olarak Çakır olarak geziyorum. O yüzden tanımaları lazım ya. Ben Çakır'ım falan deyip serverlara giriyorum da para almıyorum kimseden. Dolandırmıyorum. Ama hala daha tanımıyorlar. Ben aynı şekilde yazıyorum, tanımıyorlar beni. Benden sonra herkes Çakır yazmaya başladı bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Aga yeter artık ama. Ben Süleyman Çakır'ım diyorum ya. Anlamıyor bunlar arkadaşlar.
İstanbul'un sefiriyim diyorum. Şu aracın hızını da deneyelim bu arada ya. Ben bunun hızını çok bakmadım. Çok kötü yere geldik ha arkadaşlar. Şimdi bunu basacağız. Şuradan bir çıkalım, şuraya bir sola gelelim. Kim gönderiyor bana aracı ya? İstemiyorum aga araç maraç. Benim zaten Lamborghini'm var. Ben şuraya yazacağım arkadaşlar. Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Yine yazacağım arkadaşlar. Yazacaklarını biliyorum çünkü. Al yine yazdım. Aynısını yazacağım arkadaşlar. Çünkü benim yazmamın üstüne yazı yazıyorlar. Ha, yine yazı yazdılar işte. Sürekli yazacağım arkadaşlar. Çünkü insanlar anlamıyor. Dinlemiyorlar yani. Bu arada küfür falan ediyorlar arkadaşlar. Onları sansürlerim. Bir şekilde. Orası videoya çıkmaz. O da çok güzel. Çakırım lan ben. Çakır yazacağım arkadaşlar. Dinleyin lan artık beni ya. Şu haritadan da bakayım. Ha, burası dümdüz bak. Burada basalım. Basabildiğimiz kadar basalım. Buradan basalım arkadaşlar. Çok çocuk sesi var bu arada arkadaşlar. Aa, hayırdır yazdı arkadaşlar biri. Bir dakika. Bir dakika, kavga çıkabilir burada. Silah çekip vurabiliriz arkadaşlar. Ama vuramayız. Çünkü kendimizi kaptırmayacağız. Biz Süleyman Çakır'ız belki de ama. Yani ha. Şimdi şu arkadaşlar polise güzelce bir ayar vereceğiz arkadaşlar. Polise bir ayar verelim. Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Polis yazalım. Hatta yanına polis yazalım ya. Polis yazalım. Bir de kopyalayalım şunu. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapacağım arkadaşlar. Çünkü şu bir hafta içinde Car Parking'in oyununu öğrendim arkadaşlar. Yani ne oluyor oğlum? Buraya gelince de bütün telefonlar, tabletlerde kasıyor bu arada şuraya gelince. Şu gişelere gelince. Kışkırtacağız polisi. Polis hadi la bir şey yaz artık. Hem araba süreyim hem yazı yazayım. Devam ediyoruz. Video kendi kendine durmuş. Devam ediyoruz. Başka bir server'a girdim tekrar arkadaşlar. Adam yoktu. Konuşmadılar. Biraz daha kısalım oyun sesini. Sesimiz gelsin. Yeni bu serverda yani Mountain'e girdim. Bu haritada oynayacağız. Ha, burada bir sürü adam var. Şimdi tamam. Şu arabamızı şuraya çekelim. Oo, ne güzel para da varmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Araba atmayın ya. Araba atmayın oğlum. Video bu arada uzun olmayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. 26.000 lira bulduk, tamam güzel. Deminki serverda 23.000 lira bulduk, güzel arkadaşlar. Küfür ederlerse sansürlerim bu arada arkadaşlar. Şimdi yine devam edeceğiz arkadaşlar. Yapıştırdı, kopyaladığımız şeyleri. Selamun aleyküm kardeşlerim. Selamun aleyküm kardeşlerim yazdım. Uzatmayacağım hiç arkadaşlar. Bunları söyleyeceğim. Varlarsa varlardır yani, konuşacaklar. Konuşmayacaklarsa artık yeter yani. Videoyu bitireceğiz artık. Araba sen de biliyorsun ha. Bak, cevap verin ya. Bir cevap verin ya. Nesiniz oğlum? İnsan değil misiniz? Ne konuşmuyorsunuz ya? Salak salak şeyler konuşuyorlar arkadaşlar. Sinir ediyorlar yani beni. Hala araba yolluyor arkadaşlar. Hayır diyorum aga. Bu arada bot arkadaşlar bu. Bu bot yani. Player bot. Hiç cevap vermeyeceğim. Kim gönderdi lan sizi bu odaya diyeceğim arkadaşlar. İlla küfür etmeleri gerekmiyor arkadaşlar. Çakırına. İyi ki kötü bir şey yazmadı, daha kötü bir şey yazmadı. Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal yazalım arkadaşlar. Efe yazalım onun yanına, sinir edelim Efe'yi. Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal Efe? Bu biraz kötü oldu yani. Serverda çünkü kimseyi bulamıyoruz arkadaşlar. Genelde ya bir kişi denk geliyor. 2-3 kişi gelmiyor. 2-3 kişi aynı anda yazı yazmıyor. Bak şu mesela burada duruyor, yazı yazmıyor. Araba binemezsin. Ben kilidi açacağım, sen bineceksin değil mi? Oo. Range Rover Velar. Tofaş. Tofaş'a binen adam. Fakir. Oo, şu araba güzelmiş bak. Bak şu araba güzelmiş. Dur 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 dur. Adam ne oluyor ya? Çık şuradan ha. Birisi arkadaş attı. Efe daha demin küfür ediyordun. Ne oldu lan?
Lan oğlum çıkmıyor lan. Arkadaşlar ha çıktım şimdi. Oo, Efe para atmış arkadaşlar. Para attı. Güzel. Ulan burada bir şey bağışlayacak varsa benim. Bir dakika. Al çakıl dedi bana, anlamadım. Ben para istemedim ki ondan. Ulan burada bir şey bağışlayacak varsa benim. O da istersem canını bağışlarım diyeceğim şimdi. Herkese bağış mı? O da istersem canını bağışlarım. Yazdık sonunda. Ya şu player'da da sinir oldum ya. Bana pick-up gönderip duruyor ya. Pick-up'ını bir yerine göstereceğim ben şimdi ya. Artık ya yeter, kötü kötü konuşturacaksın artık beni ha. Benden herkese para. Bir dakika. Bir de bağış mı yapıyorsun diyelim. Yine aynısını yazacağım. Yine pick-up gönderdi ya. O arkadaşlar para yağıyor ya. Niye para gönderiyor millet bana? Anlamıyorum. La 500 lira gönderdi yine. Kaç paramız oldu? 200 bin param oldu. Güzel. İstanbul'u boş bırakalı herkes gelmiş. Ulan başlarım lan sizin yazınıza da size de lan. Yeter lan artık. Delirttiniz lan beni.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Başka bas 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 gaza. Şunda bir yere lastik takma yok mu ya? Spor lastik takalım bir güzelini. Torun lastik mi var acaba bu arabada? Ha şurada para var, bir dakika. Hı. Herkese 500 TL.
Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bayağı bir şey yazdılar. Oyun bu arada gir çık kasıyor sürekli. Normalde kasmıyor da. Videoda olduğum için kasıyor galiba. İşte arkadaşlar Efe diye bir çocuk vardı işte. Oyuncu işte. Car Parking oyunda. Bana dedi ki ağlama dedi. Çakır kimmiş dedi. Bir şeyler söyledi. Üste gitti. Tabii bir sürü şeyler yazdılar. Her zaman gibi benim yazmama izin vermediler. Ama ben de kopyala kopyala yazdım. Dedim bu alemde Efe diye bir adam olmayacak. Bundan sonra bu alemde Efe diye bir adam olmayacağını dedim. Tüm hak ve mallarını Çakır'a devrettiğini herkes bilsin yazdım. Burada da sürekli kopyala kopyala yapıştırdım. Çünkü dinlemiyorlar. O da dedi ki bir şeyler söyledi. Çakır kaç yaşındasın dedi Elif falan neyse. Gel lan arabada ağlama dedi. Bayağı bir şey söyledi de üste gitti gördüğünüz gibi. O yüzden gösteremedim onu. Bayağı bir ağladı arkadaşlar. Şimdi biraz daha bir şey yazacağım, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Artık bugünlük Çakır olmak yeter yani. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun diyeceğim arkadaşlar. Dur. Sen kimsin lan? Benimle böyle konuşuyorsun. Konuşuyorsun. Ne oluyor lan oyuna? Oyun bu arada gerçekten kafayı yemeye başladı yani. Gir çık yapacağım, video bitecek o yüzden. Buraya geldim arkadaşlar. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun yazdım. Bekleyelim bakalım. Ne oluyor lan oyuna? Kimse cevap vermiyor arkadaşlar. Yine kopyala yapıştır yapıyorum ama yapacak bir şey yok, kalmadı çünkü. Kimse cevap vermiyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yazımız kaldı burada. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun yazdık. Çıkıyoruz arkadaşlar artık. Artık çıkacağız. Çünkü kimse yazı yazmıyor arkadaşlar. Videoya baktım. Çekiyorum diye kayıtta. Hala Mustafa nerede oturuyor mesela? Arkadaşlar şunu da yazayım artık, çıkıyorum ya. Yeter artık. Bugün buraya varlığımı hatırlatmak için geldim yazdım arkadaşlar. Bu arada tekrar dediğim gibi arkadaşlar. İsterseniz ID'den ekleyin beni. Ama bu videonun altına mutlaka yazın. Abi şöyle, benim ID'm böyle abi. Abi şunu ekle. Benim ismim oyunda şöyle diye. Yoksa eklemem arkadaşlar ona göre. Herkese ekliyorum. Demin listeyi gördünüz zaten.
Buralara sansür koyacağım arkadaşlar. Yine birisi küfür ediyor. Ya anlamıyorum arkadaşlar, ne oluyor? Küfür edince ne oluyor oyunda? Başka birisinin yazı yazmasını bekliyorum arkadaşlar. Bütün artık her şeyi yazıyorum arkadaşlar. Yeter yani. Kopyaladığım her şeyi yapıştırıyorum arkadaşlar. İstersen kendi başlayayım dedim. Hadi çok konuşma, kapı ortaya bana. Azdan az çoktan çok gider yazacağım arkadaşlar. Azdan az. Oha, klavye bile biliyor arkadaşlar. Klavye bile bak Çakır'ın sözünü. Çok gider, evet. Azdan az çoktan çok gider. Bir gün bir dahaki yani bir gün Polat Alemdar, bir gün Çakır olurum arkadaşlar burada. Takıldı araba. İstiyorsanız yazın. Çok konuşmayın. Benim adım eline silah alınca mermi bir tane sıkmaktır. Alınca mermi bir tane sıkmaktır. Şu Car Parking'de fazla yazı yazmama şeyini de sevmiyorum. Sıkmaktır. Eline silah alınca mermi bir tane sıkmaktır. Evet, tamam. Konuşamadı arkadaşlar. Aa, ona üstten birisi geliyor. Sağdan. Yine küfür etti arkadaşlar. Buraya da sansür koymuşumdur. Ya çıksana oğlum önümden ya. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakmaya dikkat edin. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Abone olun önemli ama like atmak daha da önemli arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Mutlaka bakın, abone olun. Bay bay arkadaşlar.